Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bedava para kazanacağımız bir siteden bahsediyorum. Sitemizin ismi limercoin. Bir buçuk yıldır aktif bir sistem arkadaşlar. Linki videonun açıklama ve yorum kısmında bıraktım. Oradan direkt tıklıyorsunuz. Hemen bakın burada üç çizgiye gelip sign up'a tıklıyoruz. Kaydolmak için arkadaşlar burada sadece mail adresi, buraya da şifrenizi girmeniz yeterli. Ondan sonra bu ikisini de kabul ettikten sonra ben robot değilim çözüp sign up'a tıklayarak siteye kaydoluyoruz. Arkadaşlar siteye kaydolduktan sonra bizi hemen böyle bir ekran karşılıyor. Bakın bu sitede arkadaşlar biz minerlarla kazanç elde ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi üç tane miner'ım var benim de. Bunları kazandım arkadaşlar. Şimdi hemen size burada nasıl yatırımlı ve yatırımsız para kazanacağınızı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bakın minerları göstereyim. Hemen bu market kısmına geldik. Burada arkadaşlar miners kısmına geliyorum. Bakın bunlardan en yükseği bakın arkadaşlar yüz on beş dolar, yani bu yeşil coin dolar oluyor. yüz on beş dolarlık miner kırk beş bin G H S'lik bir gücü var arkadaşlar. Ondan sonra elli beş dolarlık var, kırk dört dolarlık, bu şekilde gidiyor. En düşük fiyatla bir nokta bir dolarlık miner var arkadaşlar. beş yüz otuz G H S gibi bir kazım miktarı var bunun da. Bunlardan satın alarak kazım elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın racks kısmında raflar var. Bunlar ucuz, sıfır nokta on iki dolar falan. Chest kısmında da şeyler, sandıklar var arkadaşlar. Rastgele miner çıkıyor içinden. Şimdi arkadaşlar parayı nasıl yatıracağınızı göstereceğim. Hemen bakın wallet kısmına geldik. Burada arkadaşlar L M T'ye tıklıyorsunuz. Deposit kısmı var. Burada arkadaşlar mesela yüz dolar yatıracaksınız. Yani miner almak istiyorsunuz. dört tane seçenek var. Bakın şey Doge, L T C ve B T C olmak üzere. Mesela Doge yatıracaksınız arkadaşlar. Buna tıkladınız. Ondan sonra bakın Buy Tokens diyerek buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu almak için de öncelikle Dogecoin'i yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu adresi copy diyerek kopyalıyorsunuz. Dogecoin adresiniz. Bu adresi de arkadaşlar istediğiniz miktarda Doge yatırıp sonra onunla da az önceki yeşil coin'den satın alabilirsiniz. Minimum buraya bir Dogecoin de yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Onun dışında bakın Bitcoin var ve L T C var. Burada hemen bakın get address kısmına tıklıyorsunuz. Size hemen bir adres oluşturuyor. Copy address diyerek yatırımınızı yapıyorsunuz arkadaşlar bu bölümden. Yatırımınızı yaptınız arkadaşlar bu üç coin'de. Yatırımdan sonra hemen buradan deposit'e gelip az önce gösterdiğim gibi alıyorsunuz şeyinizi. Bu tokeni Limer token'den alıyorsunuz yani.
Ondan sonra arkadaşlar çekim kısmını göstereyim hemen. Bakın Doge çekmek istiyorsanız mesela withdraw dediğiniz, burada cüzdan adresinizi, buraya miktarınızı yazıyorsunuz. Ondan sonra da ben robot değilim çözüp withdraw tıklayarak çekim yapabiliyorsunuz. Minimum elli Doge çekim arkadaşlar. L T C'de aynı şekilde sıfır sıfır bir, bakın minimum çekim limiti var. O şekilde Bitcoin'de sıfır nokta sıfır sıfır bir gibi bir miktarı var arkadaşlar. Şimdi nasıl burada kazanıyoruz derseniz hemen göstereyim. Burada geldik arkadaşlar. Bu üç tane miner'ım var, görüyorsunuz. Onlar benim için şu anda şey kazıyor arkadaşlar. L M T coin, yani Limer token kazıyor, görüyorsunuz. İstersek bunları değiştirip şeye de çevirebiliyoruz. Dogecoin falan da kazdırabilirim arkadaşlar. Yani kendime bağlı. Mesela split power dedik ve şu anda gücümün yüzde yüzü şeyde duruyor. Görüyorsunuz. L M T'de duruyor. Onu sıfıra çektik. Mesela Doge kazmaya başladık. Bakın save change dedim. Şu anda görüyorsunuz Dogecoin kazmaya başladı benim şeyim. Madencilerim. Hemen Doge'ye geçiyoruz. Buradan ekran yenileyelim. Şimdi arkadaşlar bakın her on dakikada bir şu miktarda Dogecoin kazıyor. Şu anda benim kazım hızım bu şekilde. Görüyorsunuz. Az önce gösterdiğim gibi satın alarak madencileri koyuyorsunuz buraya ve kazım hızınızı arttırıyorsunuz. Arkadaşlar isterseniz L T C, B T C herhangi birini kazabilirsiniz. Ondan sonra bakın yatırımsız olarak nasıl kazanabiliriz? Burada görevler var, günlük oyun oynamak filan, bunları topluyoruz. Hemen şimdi günlük giriş ödülleri hepsi var. Arkadaşlar bunları yaptıkça size L M G token veriyor. Bu sarı tokenden görüyorsunuz. Hemen markete geliyoruz. L M G'nin de kendi ayrı marketi var arkadaşlar. Mesela bakın iki bin iki yüz elli L M G'ye bu miner'ı alabiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Ya da kırk bin L M G'ye bu yirmi yedi bin G H S'lik miner'dan alabilirsiniz biriktirerek. Yatırımsız arkadaşlar, sadece oyun oynayıp giriş yaparak bunları kazanabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar yatırım yapmadan nasıl kazanacağız derseniz hemen oyunlar var. Games kısmına geliyoruz. Arkadaşlar bugün toplam otuz bir tane oyun oynamışım. Oyunlar da çok basit arkadaşlar. Mesela bu şekil üçlü coin bulma ya da puzzle gibi birçok oyunlar var arkadaşlar. Hemen bakın, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çözerek ilerleyebiliyorsunuz. Yaklaşık her oyun bir dakika gibi bir süre alıyor zaten arkadaşlar. Yani çok da zaman kaybetmiyorsunuz burada. Onu da söyleyeyim. Şimdi Bakın hemen bitti. Get Power kısmına tıkladık ve size bir güç veriyor arkadaşlar. Oynadığınız oyun karşılığında. Bakın iki yüz kırk sekiz G H S verdi. To Games diyerek tekrar oyunlar kısmına dönüyoruz ve buradan diğer oyunlarda oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Onun dışında yani arkadaşlar burada yatırımsız olarak oyun oynayarak ve günlük girişler yaparak iki şekilde kazanabiliyorsunuz. Yatırım yaparak da kazanabiliyorsunuz. Son olarak kazanç bölümü arkadaşlar, turnuvalar var. Her haftaya turnuvalar oluyor. Burada günlük turnuvalar da oluyor arkadaşlar. Mesela günlük turnuva en son yirmi beşinde olmuş ayın. Detaylar kısmına geldik. Görüyorsunuz ilk sıradaki arkadaşımız bir günde yirmi dört saatin içerisinde üç yüz otuz bir bin G H S'lik bir kazanç elde etmiş oyunlardan arkadaşlar. Yani bakın hemen ödülleri de göstereyim. İlk sıradaki arkadaşımız on dolarlık bir ödül kazanmış. on L M T artı olarak bir tane de sandık kazanmış. Onun dışında ikinci sıradaki yedi buçuk, üçüncü sıra beş L M T ve bu şekil gidiyor. yirmi bir ile elli arasında sıfır nokta beş L M T veriyor arkadaşlar. Yani bu ilk elli sıralamasına girerseniz ne kadar çok oyun oynarsanız girme olasılığınız artıyor. Oradan bedava L M T kazanıp o L M T'lerle de o L M T'lerle de arkadaşlar miner alabiliyorsunuz. Burada da haftalık yarışma var. Haftalığın ödülleri daha yüksek arkadaşlar. Bakın birinci sıradaki yüz L M T, ikinci elli, üçüncü yirmi beş, bu şekilde gidiyor arkadaşlar. İlk elliye girerseniz de iki L M T gibi bir ödülü var. Onu da size söyleyeyim. Yani arkadaşlar buradan bakın ben de şu anda dört bin üç yüzüncü sıraya gelmişim. Biraz daha oyun oynarsam sıralamaya girebilirim. Yani arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu şekilde ve son olarak da referansı da göstereyim. Bakın general kısmı var. Hemen buradan referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Onlar yatırım yaparsa onların yatırımlarından yüzde sekizlik bir kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Onun dışında çok da söyleyebileceğim bir şey yok. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Siz de buradan yatırımlı veya yatırımsız güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.